Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, rüyada gördüğünüz şeylerin isimlerini, o rüyayı yorumlamada esas alın. Keza gördüklerinizin künyelerini veya kinaye anlamlarını da dikkate alın. Rüya ilk yorumcuya göre vuku'a gelir, öyleyse rastgele kimselere anlatmayın. Rüyada cami görmek. Rüyasında cami, mescid veya medrese inşa ve imar eylediğini gören, kendisine uyulan bir alim olur. Cabir'ül Mağribi demiştir ki, bir mescid yaptıran, dindar bir kadınla evlenir. Etrafında cami, medrese ve benzeriyle birlikte muhtelif çiçekler ve yeşillikler gören, iftiraya uğrar. Fakat, suçsuzluğu anlaşılır. Bu binalardan birine giren, güven içinde olur. Takvası artar. İbn-i Şirin diyor ki, cami, mescit, medrese yaptırdığını gören, bunlardan birini imar ettirir. Ya iyi bir amel işler, ya hüküm sahibi olacağı yüksek bir makama gelir, güzel bir kadınla evlenir, parasını din yolunda harcayıp hacca gider veya halka faydalı olacak bir bina yaptırır. Bunlara bir şey ilave ettiğini gören, büyük hayra nail olur. Yahut da salih amellerde bulunur. Tövbe eder. Kendisini yeni bir cami, medrese ve benzerinde görenin, ahireti mamur olur. Hacca gider. Cami veya mescidin kapısından girerek hemen secdeye kapandığını gören, Cenab-ı Hakk'ın affına mazhar olur. Kapının açıldığını ve içeriye girdiğini gören, bir kimseye dininde yardım eder. Onu dalaletten kurtarır. Halkın takdirini kazanır. Bu yerlerden birinde ahirete göç ettiğini gören, tövbesi kabul edildikten sonra göçer. Buralarda hademelik yaptığını gören, kudretli ve kıymetli bir zata hizmet eder. Cafer-i Sadık'a göre cami, sultan ve yardımcıları ile, medrese, kadılar ve alimler ile, mescit, kıymetli, nüfuzlu bir kadınla tabir olunur. Mihrap, imamın, sultanın, kadının ve zabıtanın temsilcisidir. Hayırla tevil olunur. Mihrapta durduğunu gören, padişahın hizmetinde bulunur. Burada oturmak, devlet başkanına yakın olmaya işarettir. Abdülgani en-Nablusi şöyle diyor, cami ve mescit bir alime delalet eder. Kapıları, ulemanın ve mescidin hizmetlilerini ifade eder. Cami yapmak, hayırdır. Sünnete uymaya, akrabayı ziyarete, rüya sahibi ehil ise vali yahut kadı olmaya işarettir. Bakımlı ve sağlam bir mescit, halkın etrafına toplandığı, iyiliği ve doğruluğu yaymaya çalışan bir şahsın sembolüdür. Bir mescidin yıkılması, dindar ve alim büyük bir zatın ahirete göçmesine delalettir. Mescide bir toplulukla birlikte girdiğini ve onların kendisi için çukur kazdıklarını görenin rüyası, hayırlı bir evlilikle yorumlanır. Evinin mescide dönüştüğünü gören, hayra ve şerefe nail olur. Müslümanları iyiliğe davet eder.
Bir mescidin hamama dönüşmesi, meşhur bir zatın büyük günahlara düşmesine işarettir. İbn Kesir ve Nafi diyorlar ki, cami ve mescid görmek, çarşıya ve ticarete de delalet eder. Merdivenle çıkılan bir mescit, ilmi ve faziletiyle övünen kibirli bir alimi görmeye işarettir. Merdivenle inilen çukurda bir mescit ise, işlerde kolaylıktır. Şehir mescidinin köy mescidine dönüşmesi, o mescidin cemaatinin azalacağına, ilgili vakıflarının kapanacağına delalettir. Köy mescidinin şehir mescidine dönüşmesi, bunun tersidir. Allah rızası için cami yaptırdığını gören, padişah veya vezirse adaletli davranır. Cenab-ı Hakk'ın emirlerini bildirir. Alimlerden ise, kitaplarından ve fetvalarından halkı faydalandırır. Rüya sahibi zenginse, zekatını verir. Evli değilse, evlenir. Evli ise, çocuğa kavuşur. İyi bir isim yapar. Fakirse, zengin olur veya ömrünü caminin hizmetkarı olarak ibadetle Allah yolunda geçirir. Bu hususiyetleriyle halkın takdirini kazanır. Rüya sahibi kafirse, İslam'la şereflenir. Takvaya yönelmiş iyi bir dindarsa, şehitlik mertebesine ulaşır. Bina yapımında kullanılan malzemelerle cami ve mescit yaptırmak, cennette bir köşkle müjdelenmektir. Fakat, inşaat yapımında kullanılmayan değişik şeylerle cami inşa ettirdiğini gören, hayır işlerinde riyaya düşüp, günaha girer. Bir mescidin üzerine çatı çıkan, yetimleri ve zayıfları korur. Bilmediği yeni bir mescide giren, o sene hacca gider. Malını din yolunda harcar. Bir dükkanın mescide dönüşmesi, helal kazanca işarettir. Buna mukabil bir mescidin dükkan haline geldiğini gören, haramla helali karıştırır yahut da bir karısı, bir cariyesi olur. İbni Fuzale şöyle diyor: terk edilmiş bir mescit, ulemanın ihmaline, dini emirlere ehemmiyet vermemeye ve tasavvuf ehlinin dünyadan tamamen uzaklaşmasına delalettir. Rüyada camiye girmek, din işlerini yapmaya, caminin İslam sembolü olmasından dolayı melike, helal ile haram arasını ayıran hakime, insanın ticaret maksadıyla kıymet işine çıktığı pazara delalet eder. Şehir camisi, ana, baba, hoca ve öğretmen gibi kendisine itaat lazım olan herkese delalet eder. Mazlum olarak camiye girmek, adalete, Kur'an'a, temizlik yeri olan hamama, huşu yeri olan kabre, yıkanmaya, güzel kokuya, susmaya ve kıbleye yönelmeye delalet eder. Şehir camisi, düşmandan korunup korkudan emin olmak için yapılan kaleye delalet eder. Caminin tavanı melikin yakınları ve haline muttali olan kimselerdir. Caminin direkleri, devlet büyükleri ve amirleridir. Caminin lambaları, icap ettiği zaman verdiği malıdır. Caminin sergileri, devletin adaletine ve kendisine itaat eden alimlerine delalet eder.
Caminin kapıları melikin kapıcısı ve yardımcısıdır. Minaresi ise melikin vekili veya habercisidir. Cami, hakime delalet ederse, direkleri hakimin idaresinde bulunan vakıfıdır. Lamba ve mumları, asrının fakihleridir. Sergileri, hakimin hükümlerini icra etmesi yahut ilimlerden çıkardığı meselelerdir. Caminin tavanı ise hüküm vermede müracaat ettiği kitaplarıdır. Minaresi, hakimin, halk üzerine faziletini göstermek için insanları toplamaya kalkışmasıdır. Minberi kölesi, mihrabı da hanımı ve ona layık olan şeyidir. Bazen de caminin mihrabı helal rızka ve saliha zevceye, minaresi, vezir ve imama, bazen de minare, müezzine, Kur'an-ı Kerim okuyana, minberi de hatibine, kapısı kapıcısına, idarecisi de lambalarına delalet eder. Cami veya camiye mahsus olan bir şeyde meydana gelen fazlalık ve noksanlığın tabiri, caminin delalet ettiği şeye aittir. Fakat Müslüman meliklerin yolculukta yanlarında götürdükleri, bayram namazları ve diğer namazlar için yaptıkları cami, dindarlığa, Müslümanların sözlerinin yüceliğine ve düşmanları üzerine galip gelmeye delalet eder. Videomuzun sonuna geldik. Video ile ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.